Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Part 21 ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, güzel. Soslar pidesi de varmış. Dilim maki. Güzel. Evimizi geliştirdikten sonra mutfak çıkıyor arkadaşlar şurada. Oradan yapabiliyoruz bu yemekleri. O yüzden şimdilik yemek yapamıyoruz. Evet abicim, evet. Ver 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 ver. Döşe baba, döşe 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 döşe. Sizden bir iki hasat daha alırım gibi geliyor ama bakalım. Son 8 günümüz, pardon 7 günümüz. Şunları at abi. Bizim civcivlerimiz ne yapıyor? Aha, büyümüşler. Oh be, sonunda. Evet abiciğim, şuradan. Evet, devam. Canlarım benim ya. Şimdi ay pardon. Şuradan şunu koyalım abi. Şunu koyalım. Şuradan da şunu koyduk mu? Tamamdır. Bu arada mayonez makinesi yapabiliyor mu? Ay bu evet. Yüzey kristali lazım. Yüzey kristali var mı? Var. Ne lazım ama başka? 15 odun, 15'te bir bakır külçe. Tamam. Taş da aldık. Odunumuz da olması lazım. Evet, tam 12 tane. Tam 12 odunumuz var. 15 odun. Neyse, şuradan hemen keserek. Şuradan keseriz yani hemen. Şu 1, şu 2, 3. Aa, yok böyle bir makine ya. Mayonez de yapacağız artık. Temizinden mayonezimiz olacak. Birazdan tavuk alsak diye düşünmedim değil. Evet canlarım, seni de şuraya koyalım. Heh, yumurtamızı da alalım. Orada bir mayonez yapalım yani artık. Ay, yanlış yer. Bir mayonez yapalım yani senden. Evet, bir taneden yapılıyormuş. Tamam abi. Şunu da koy. Şu turşu kavanozu var abi bu. Bundan da lazım. 50 odun. 50 odun kasarız şimdi ya. 50 odun. 50 odun tamamdır abi. Kasarız, hallederiz. Evet, mayonez yapmamız güzel bir şey. İyi oluyor yani mayonez. Hem şuraya katkıda bulunur hayvan yanında. Ha, keçi sütü mü istiyormuş? Büyük yumurta, büyük yumurta. Bir de ördek yumurtası, tamam. Ördek bördek de alabiliyoruz da geliştirmemiz lazım önce. Tamam, şunu da kır.
Kavanozdan da o şundan da reçel yapılıyor. Güzelinden bir reçel yaparız oradan da. Tamam şimdi madene gidelim. Robin bebeğimize bir gidelim. Ne yapıyormuş, ne ediyormuş. Bakalım. Hatta şuradan şu ağaçları da keselim. Yolla giderken öyle bir şey yapalım. Kavanozumuzu da yapalım yani yavaştan. Aşağı düşmeyin lan sakın. Oh be. Aman diyeyim yani. Çanta full gene. O yüzden tekrar bir eve gideceğiz. Evet abi tamam. Ah, 9 olmuş. Şuradan bir bakalım. Kümesi geliştirme ne kadarmış. Bakalım. Var mı at yani? Ha. Yani 4 adet barındırabiliyormuş. 4 adet ahır hayvanı. 350 odun. 150 taş. Ahır da yapalım. Evet abi, ahır niye yapmıyoruz ya? Ahır yapalım. Evet. Taş toplarız ya. Onda sıkıntı yok da. Ağaç sıkıntı. Evet abi. Bunları al. Şuradakiler değil de. Leyha evimin oradaki ağaçları gidip kıralım. Ona gidemiyoruz zaten. Tamam bunlar kırılıyor mu? Yok. Neyse devam. Bir şeycik olmaz. Leyha bebişimize gideriz işte. Daha şuradan Abigail burada mı bir bakalım. Abi senden şimdi kavun olmaz. Bu da olmaz. Bu da olmaz. 5. Buğday 4. Buğday alabiliriz aslında ya. Turp tohumu 6 gün. Yazın ekilir. 6 tam oluyor herhalde. Haşhaş tohumu. Şundan bir 30 tane alalım ya. Evet abi, 30 tane yeter. Leyhacığım evde misin? Evet evdeymiş. Bebişim ne yapıyorsun? Evet cevap verebilsek keşke sana. Evet şimdi ona hediye edebilecek bir şeyimiz de yok. Neyse. Sıkıntı değil. Şimdilik Leyha bebeğimizle konuştuk. Şimdi Robin'e gidelim. Hayır, Leyha'ya gidelim. Leyha ne yapıyor acaba? Tabii görebilirsek tabii Leyha'yı. Büyük ihtimal göremeyeceğiz. Ama görürsek iyi olur tabii. Evet abi. Ha, iki tane daha mı şey alsak? Civciv. Civciv alalım civciv. Hayvan al abi. Büyük ahır yapılması gerek. Lüks ahırı. Büyük kümes yapılması gerek. Lüks ahır yap. Tamam abi bir tane al. Aha.
Ay. Doğa koyalım bunun ismini de. Evet bebeğim. Hayvan al. Bir tane daha alalım. Buna da Ege. Tamamdır. Tamam abi, şimdi erzak alışverişi. 10 tane alalım. Tamam. Küçüğünün sabır kullanılır. Tamam. Devam. Çık abi şimdi. Buradan ağaç kasacağız. Hadi bakalım. Üf, ne şimşek çaktı be. Bir tane ahır yapalım ya. Bir inek minek alırız. Sütümüz de olur. Evet, şimdi şuradan ağaç kasmaya devam. En azından 350 ağaçımız olsun da sonra da kasabiliriz yani. Odun, taşı. Taş kolay zaten kasması. Bir madene indik mi 200-300 çıkarıyoruz. Evet abi, şunları da kes. Şunları da ekeceğim. Kozalakları. Al abi, şu an aşağı aşağı uçmayın da. Nereye gidiyorsanız gidin. Şu an 200 yaparız bugün. Hadi be abim, hadi be abim. Ahırı nereye yapacağım onu düşünüyorum şu an. Ya da hazır para varken odunu kasalım. Şu bakır baltayı kasalım. Evet abi şimdi hadi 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 hadi. Evet, şunları şuraya ekemiyoruz değil mi ya? Puh. Evet abi, şunları birer arayla şuraya ekeceğim. Niye ekilmiyor? Niye ekilmiyor? Birer arayla ekiyorum abi bunları. Birer arayla çünkü şuradan kıracağım, şuraya düşsün. Sen ciddi misin ya? Vay arkadaş. Tabii tamam. İyi, ağaç sirkülasyonunu devam ettiriyoruz böylelikle. 219 olmuş. Neyse, daha zamanımız var nasılsa. Şuradan daha ağaç kırarız yani. Ama bitiyor. Tamam, gel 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 gel. Ama çok kozalak çıktı be. Hadi abi hadi. Evet. Enerjimiz bitti. Şunu da kırdık mı? Bir de şunu kırdık mı? Tamam. Tamamdır abi. Başka bir şey kırmayacağım. Ahır lazım olacak çünkü.
Bakalım bakalım bir şey solucan molucan da yok. Şurada bir market açılıyor arada şu solda. Ona bir bakayım abi. Şurada market açılmış. Aha açılmış. Vallahi açılmış. Hadi bakalım. Güzel bir şey satıyor mu abi? Akça ağacı pekmezi. Aç burger. Sıradan gübre. Lahana salatası. Ben almış. Oha. Mağara avucu. Taş çit. Hindistan cevizi. Lale. Bu ne lan? Muzomarama. <clears throat> Aa, bunu alacağım. Bunu alacağım. Ender tohum. Yüzde ekilir büyümesi bütün mevsim. Yuh. Hadi bundan da alalım bir tane. Tamam. Akça ağacı alsak ki yok ya, neyse tamam. Ha, şu şeyden yapalım abi. Şundan iki bakır külçe lazımmış. Tamam. Akça ağacı özü alıyoruz şu ağaçlardan. Ağaca takıyorsunuz, oradan öz veriyor. Tam ben de ne işe yaradığını bilmiyorum. Ben o şuruptan yapılıyordur herhalde. Başka bir açıklama yok yani şu an kafamda yok yani öyle bir şey. Evet abi, ahırı da map'i büyütebilsek keşke. Şuraya yapmayı düşünüyorum ya. Şuraya ya da şuraya sığarsa şuraya. Şu işte şunu kırmamız lazım. Şuraya sığarsa oraya. Ya da şu yana, şuraya. Şuraya daha mı uygun olur ki? Evet bakarız. Ona bakarız sonra. Evet abi, seni önce şunu bir alalım. Şuraya koyalım. Seni de şöyle koyalım. Tamam, yatalım. Ya, çok az para verdin ama ya. Üzdü. Daha fazla verir diye düşünüyordum. Bayağı altın bitkimiz vardı çünkü. Neyse, sıkıntı değil. Tamam bakalım. Topraktan geçme. Tamam. Evet. Bugün de hasat var demek ki. Topla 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 topla. Evet abi şimdi tamam. Ha, turpları ekmedik. Kaç günde oluyordun sen? 6 gün. Son günde olacak vallahi. Ben bunu nasıl unuttum ya? Tüh. Ne olmazsa ayvayı yedik zaten. Şunu da koy şuraya. Şuraları içine etmişiz gene. Evet abi. Bas şunlara.
Tamam. Suluğu ne yaptık la biz? Abi suluğu nereye koydum abi ben? Şu tutucuyu alalım. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Tamam. Evet abi şimdi sana geldik. Şunu attık. Sonra şunu attık. Şunu attık. Sonra şunu attık. Tamam. Civcivlere bakalım. Evet abi seni de sev. Seni de sevelim. Seni de sevelim. Tamam. Şu yumurtaları da al. Şuradan mayonezi de al. Bir mayonez daha yap abi bize. Evet. Tamamdır. Şimdi şunu koy, şunu koy, şunu şurada dursun. Şurada. Şurada da şurada dursun. Tamam abi şimdi önce şuraları bir sulayalım. Önce şuralar önemli. Oralar önemli. Tamam, sula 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 sula. Turplar var ya. Nasıl unuttum ben onu ya. Vallahi kötü oldu o ya. Aa, nereden çıktı lan? Hayret. Orada var mıymış ya? Şu ağaçlardan dolayı göremiyoruz tabi. Ağaçların hepsini keseceğim ya. Şu baltayı bir geliştireyim. Önce bir baltayı geliştirmeye gidelim. Sonra gerisi kolay zaten. Tamam, şunu da yokmuş zaten. Tamam, şuradan suyumuzu çek. Kaç karga kovdun? İyi, iyi, 6 tane kovalamış. Daha ne olsun. Ama şurayı kurtardı bizi. Şuradan devam. Şuradan şuraya tamamdır. Ha, şunlar da olmuş. Ha, bunları tek ekmeye devam etseydim keşke. Neyse, sıkıntı değil. Olacak o kadar. Olacak, olacak o kadar. Evet abi, ne izlerdik be küçükken. Güzeldi. Bak şurayı unutuyorum ben hep ya. Evet. Evet abicim, evet. Şurada bir şey yok değil mi? O nasıl bir ses ya? Nasıl bir köpeksin oğlum sen? Abi şunu ver, şunu ver. Şunu da şeye vereceğim. Bizim kızcağıza. Şunu at, şunu at. Tamam. Şu özü de at abicim. Şimdi senin için ne gerekiyordu abi? Bakır külçe. Bakır külçe. Tam 2 tane varmış ya. Tamam abi, şunu da şuna koy. Tamamdır. Tamam abi, şimdi seni şuraya, şu odunları da şuraya koyduk mu? Tamam, şunu da koy abi. Şunu da koy, şunu da koy, şunu da koy, şunu da koy. Tamam.
Şimdi az taş toplamaya gidelim. Taş lazım olacak. Ama önce şu baltayı verelim abi. Kasaba. Madem bebeğim neredesin? Abi sana alet geliştir. Aa, külçeler almayı unuttuk ya la. Beyin gitmiş bizde. Külçeyi almayı unuttuk abi. Nasıl bir kafa var bizde? Vallahi unuttuk yani. Külçeleri nasıl almayı unutur bir insan? 2, 3, 4, 5 tamamdır. Haydi gidelim. Haydi gidelim. Gidelim. Şövalye zırhını da bulduk mu set tamam olacak. İnşallah buluruz. Odun kesmede bulunur. Vay be. Alışveriş değil abi. Alet geliştir. Şunu yap. Tamam eyvallah canım. Cansın. Evet abi şimdi şuradan şunu da alalım. Madenimizi ayır. Madenimize gidelim. Taşımızı toplayalım. Taş toplayalım biraz. Taş. Evet abi hiç taş çıkmıyor. Müthiş. Evet. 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 Müthiş. Müthiş. Şu kuru kafa müthiş. Evet abicim. Evet abicim. Öldür. Öldür. Gel hadi gel. Come on bitch. Come on bitch. Come on. Ne oldu şerefsiz? Sıçtım ağzına. Seni kaslı şerefsiz. Slime da var ha. Tabi al şunu da bir dakika. Bomba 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 yapabiliyor muyuz bomba? Bakır. Abi uçar mısın? Gider misin? Tamam. Eyvallah. Eyvallah. Aha. Diamond lan o. Vallahi diamond ha. İki tane çıkar bir de. Mis mis. Allah'tan şu başarıma şunu almışız. Aha. Aha. Şerro'ya bak. Kimsin lan? Ha, büyük bomba yapamıyoruz mu ya? Aha, tamamdır. Büyük bomba önemli arkadaşlar. Büyük bomba hayat kurtarır. Seni şöyle bir köşeye sıkıştıralım. Evet abiciğim. Abi senden ümitliydim. Çıkmadı. Senden de ümitliydim. Çıkmadım. Senden hiç ümidim yok. Senden zaten ümit beklemek yersiz. Senden zaten hiç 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 bir şey beklemiyorum. Evet. Kır abi şurayı da. Tamam. Abi azıcık. Neyse. 215'e inelim de.
Can basıyor bir de ya şerefsiz. Evet abi, şimdi bombayı kullanacağımız yere geldik. Allah senin. Gel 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 şerefsiz gel. Ya ölür müsün? Allah aşkına ye şunu. Allah'ın şerefsizi. Hiçbir şey de çıkmadı zaten. Hadi be abim. Ya o kadar bomba patlattık. Hiç mi çıkmaz yani? Hiç mi bir şey çıkmaz? Gel gel şerefsiz gel. Gel hadi gel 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 gel. Gel hadi bir daha gel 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 gel. Kaçma benden. Kaçma benden. Şerefsiz ya. Gidiyor kaçıyor bir de. Hadi abim ama ya. Çıkmaz mısın artık? Lütfen. Vay arkadaş ya. Aa, sinirlerime dokundu bu. Bomba yapamıyoruz değil mi gene? Ha, sen kaç veriyordun? Ah, enerji veriyormuş. At abi at, yapacak bir şey yok. Ulaşamazsak sinir olurum çünkü aşağı. Benim nikah. Şerefsiz misiniz oğlum siz? Aşkına hemen çık da gideyim ya. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Hah, sonunda be. Aha aha aha, bir şey bir şey bir şey. Puh, topaz çıktı. İkişer ikişer çıkması güzel. Evet. Evet abicim. Şunları da kır. Şunları da kır. Şunları da kır. Evet devam. Lan oğlum Allah seni. Şurada bir emerald mı gördüm? Yok. Zümrüt mü lan o? Yok pardon. Ne lan bu? Yakut. Şuradan şu altınla şeyi de aldım mıydı?
Basar giderim ben abi. Şimdi siz düşünün. Şuradan da şunları alayım da. Evet, 68'de taş oldu. Madenden ayrıl abi. Şuradan da otobüs durağına fırla. Aşağı doğru uç. Kaldırımımıza çık. Yola koyul. Evet abi. Şimdi şunu at. Şunu at, şunu at. Tamam. Madenler. Şunu koy, şunu koy, şunu koy, şunu koy, şunu koy, şunu koy. Şunu koy, şunu koy, şunu koy, şunu koy, şunu koy, şunu koy. Abi şunlara bir daha bir bakalım. Evet abi, şimdi mayonezi de şuraya atalım. Yumurtamızı alalım. Mayonezi bırakalım. Şuradan bir mayonez yapalım. Ha, mayonez yapma makinesi yüzey kristali var aslında. Peynir ezici. Tamam abi, neyse şimdilik dursun. Şu özü de bırakayım da. Neyse şimdilik dursun abi. Şunu altın yapalım. Bayağı altınımız var çünkü. Evet abi, altınları yap işle. Tamamdır. Bunları koy geri. Tamam. Evet, evimize gidebiliriz. Bir bakalım sos kraliçesi var mı? Yok. Tamam. Evet abi. Oh be. Altın külçesini kendimiz yapabiliyoruz eritmeden. İyi de para geldi. Temiz, temiz para. Evet abi. Evet arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.